Arkadaşlar günaydın. Ay, saçım tipim çok kötü. Evet, bugün sizi artık yani götürmelere doyamadım. Bugün sizi Floransa'ya götürüyorum. Yine bir hafta sonu tatilimiz var. 3 günlük. Hava çok soğuk. Her neyse, bu arada biraz hastayım. Biraz değil, hasta oluyorum. Kaptım yani şifayı. İlaçlarla böyle haplarla maplarla bir şekilde geçecek bu 2 gün, merak etmeyin, bomba gibi olacağım. Evet, şu an otobüse bindik arkadaşlar. Tam olarak 5. How many hours it will take?
4.
4, okay. 4 saatlik bir yolumuz var. Adele'yle birlikte gidiyoruz. Arkadaşım. Evet, saat 1 gibi orada olacağız. Ben hasta olduğum için eldiven takıyorum. Daniela bana eldivenlerini ver çünkü ellerim donuyor.
Good morning, we are going to Florence.
Şu an Airbnb'mize gidiyoruz. Airbnb'miz fotoğraflardan o kadar güzel gözüküyor ki gerçekten çok merak ediyorum. <laughs> Bu da evet şey, you are the back vocal to my vlog.
Yes, I will be the music.
<laughs> Background sound.
Ah, I think it's that one.
Mişti, Kanaka.
Shoes off. Shoes off.
Shoes off?
I don't know.
Yes. Burada bir şey var. <laughs> Asma katımız.
Welcome to the house of the week.
Wait. This is a welcome snack.
Yeah.
Hemen bakalım hızlıca. Ay, tuvaletimiz çok güzel. Burada bir tane odamız var. Aa, bu oda çok şık. Yukarı çıkıyoruz şimdi.
Welcome. Welcome to my crib.
Burada bir yatağımız var. Burada bir banyomuz var. Burada böyle bir banyomuz var.
Jump, jump.
Bazı tehlikeli işler.
From a normal cake because it was super creamy.
Yes, İpek. <laughs> Sanki. Şimdi arkadaşlar yemek yemeye gideceğiz. Yemek yedikten sonra
Yeah, like
birazcık dolanırız. Sonra eve geleceğiz. Akşama doğum günü için hazırlıklar.
hi guys, welcome to my channel.
<laughs> Bugün Mişti'nin doğum günü. 2 gün sonra da Adela'nın doğum günü. Yani biz aslında Floransa'ya onların doğum gününü kutlamaya geldik. Kutlu doğum haftası, kutlu doğum hafta sonusu olacak. Evet, bu hafta.
Yes, I will take them Hello.
<laughs>
Welcome.
Yeah. Like, oh.
Welcome to Mishti's birthday bash. No, we don't have any red.
<laughs> Yes, you can try it. Yemekler harika ya. <laughs> Whenever you like me, I feel the pressure of speaking in English.
I'm gonna smell it.
Of course.
I want to try too, but I'm afraid if I
Arkadaşlar böyle ne kadar saçma şey varsa tabii ki de ilgimi tabii ki de çeker. Of course. Aha, what is this? Is this a coal?
This blue is so pretty.
Bu kömür mü abi? İnanmıyorum. Bakabilir miyim?
Ben hayvanım.
<gasps> O kadar ağır ki bu arada.
Ama canım o kadar çok çekti. Ne yiyemez ya.
Bakar mısınız, dolu? Bu arada ben bunu bir akşamda bitiririm de neyse.
Neyse.
The limoncello with alcohol.
<laughs> Yes.
Do the photo.
Thank you. <laughs>
Which one do you like more?
Cappuccino.
Cappuccino? Cappuccino?
What are you doing here?
First, Ece, can you pass me my phone from
<laughs> No. Can you, what is this, Adela? Like, this is dying.
I lost my charger in when I was drunk.
Bakalım Kanaka ile İpek ne yapıyor arkadaşlar?
Aramızdan iki kişi uyumuş. Doğum günü kızı burada oturuyor, telefonla konuşuyor. Orada şarkı söylüyorlar. Ben de burada televizyon karşısında Mişti ile yatıyoruz. Akşama doğru dışarı çıkacağız bu arada.
હા, એક જો બેઠી બેઠી પોતાની સાથે વાત કરે છે.
Şimdi dışarı çıkmadan önce biraz dinlenme zamanımız.
હું વાત નથી કરતી.
What do you think about <laughs> your birthday? And you still wearing your...
You want an answer?
<laughs> Yeah.
<laughs> Go to the bed up, the bed there, and the bed there.
<laughs>
That is how my birthday.
I am the only one staying with Mishti because everybody is sleeping right now.
I am also celebrating.
<laughs> And she is celebrating her birthday like that, alone.
I was about to eat it and then my mom called me.
Good morning, Kanaka.
And I was just I tell you, MJ
<laughs>
Why didn't you sleep?
vlogs.
Because I don't have a sleep.
Say hi.
Hi.
Oh my god, Ajay.
<laughs> This is the Siren Eyes. Eğlenmeye gidiyoruz. We are going to have fun.
Yeah.
Yes.
Baby, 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 you mean so much to me. Baby, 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 you mean so much to me.
Ne makyaj yaptın be kızım be. <laughs>
What did you say?
Saro.
Retrato no guarda.
Look at that. This is the bride. <laughs> She is the sister.
Who are you?
No, Kanaka is your sister.
But who are you?
I am the <laughs> cameraman.
Woman.
Cameraman.
Camera woman.
Cameraman. Cameraman.
<laughs> Great.
<laughs>
Mishti! Like a pillow.
Morning Mişti. Günaydın. Arkadaşlar uyandık, hazırlandık. Yalnız allığım şu an çok fazla duruyor ama bu kadar fazla <laughs> pembe değil normalde. Kahvaltı etmeye gideceğiz. Sonra bugün müze günü ve genel Floransa'yı gezme günümüz. İpek'cim günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Dene günaydın.
Hello. Good night. Why good night?
<laughs>
İyi geceler.
Günaydın. Bugün street girl tarzım var. Bugün tarzım böyle. Şu an arkadaşlar David'e girmek için sıra bekliyoruz. Ekibimiz. Ekip burada. Çok az kaldı ama yani. Şurası hemen giriş.
Baby, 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 you mean
Şu an başka bir müzeye gidiyoruz. What <laughs> my English finished.
What?
What's in the museum that we are going now?
I don't think we're going to a museum.
No? Uffizi?
I think, I don't know.
Uffizi, what is it?
I don't know, but I know we are going to see like the Michelangelo top where you see
No, we will go after this.
after this museum.
Yeah.
Really? Okay, let's ask our explorer.
Yeah. <laughs> She doesn't even know too.
I'm just following everyone.
<laughs> Yeah.
Baby, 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 you mean so much to me.
Evet, şu an Michelangelo Tepesi'ne gidiyoruz. Oradan bütün Floransa'yı panoramik bir şekilde görebiliyorsunuz. Ben daha önce gitmiştim bu arada Haziran'da geldiğimde. Ama şimdi ikinciye gideceğim. Bu sefer yürüyerek gidiyoruz. Geçen geldiğimde arabayla gitmiştik. Bu akşam da Adela'nın doğum gününü kutluyoruz bu arada.
Ece es una bonita persona.
Yes, okay.
<laughs> That sounds good.
I got it now. Yes, of course, Bonita.
<laughs> I said like a bad thing.
<laughs> Liza Bonita.
<laughs> No, yeah, it's good.
No. No, Adela.
It's a good thing.
Where are you? Where are you?
Evet arkadaşlar, şu an gün batımında iniyoruz. Gün batımını çok çekemedim.
Çok güzeldi.
Çok güzeldi ya. Aşırı güzeldi. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz.
Şükür.
Evet, şükür <laughs> şükür gerçekten. Ay Allah, düşeceğiz.
Dikkat et.
Ben arkadaşlar gnocchi yiyeceğim. 2 gündür gnocchi yiyorum. Bu aralar gnocchi'ye taktım. Hepsi aşırı güzel duruyorlar. Çok merak ediyorum gerçekten bütün yemekleri. Ve çok yorulduk. Ben sabahtan beri hiçbir şey yemiyorum yani. Öğlen sadece bir sandviç yedim. O yüzden şu akşam yemeğine aşırı hazırım şu an yani.
Happy birthday to you.
Ya kana kan.
I'm gonna cry, guys. Oh, AJ. I love AJ.
Thank you. I love you too. Allah. Ben de seni çok seviyorum. Aşkım benim. Canım kanakam. Ay Allah senin belanı vermesin.
I'm 22, still 22.
Yes. After midnight.
Yes, I'm 22 still.
What's your expectations?
I don't want to have more years.
Say it here. <laughs> More, you wanna...
<laughs> I will still 22 forever.
Arkadaşlar bugün de partiliyoruz ya. Gerçekten her gün parti.
Why are you always coming in my dreams?
Am I in your dreams all the time? Oh,
Sometimes you just exist.
<laughs> you're thinking about me while you were sleeping then.
This is the last thing I did before I woke up. We were in the piazza. You were sitting, setting up to make your reel. The beauty one.
<laughs> Good morning Mesut. Evet, size günaydın demek isterim pazar sabahından. Şu an toparlanıyoruz ve birazdan evimizden çıkış yapacağız. Bu güzel evi nasıl bırakacağız hiç bilmiyorum. Feliz cumpleaños Santi. <laughs> Good morning. Say hi to no.
Hi. AJ wants to walk 20,000 steps again.
Yes. <laughs>
I think we will.
Yine ilk gün geldiğimiz restorana geldik çünkü burasını çok seviyoruz ve çok beğenmiştik yemeklerini. O yüzden we're gonna eat again here.
Yeah. And we have a fancier table this time.
Right? Yes.
Ece, best trip ever.
Allah. <laughs> Best trip ever. Şu an 5 saatlik bir yolumuz var. Milano'ya tam olarak saat 1'de falan ulaşacağız. Ve yorgunuz. O yüzden güzel bir uyku çekeceğimize eminim herkesin. <laughs> Good evening, madam. <laughs> Good night. <laughs> Arkadaşlar, saat şu an tam olarak 0:52 ve ben Mişti'ye gidiyorum. Çünkü evime gitmeye korkuyorum. Ve yolda. <laughs>